Sesi güzel, Alişan'ın da herkesin bir şeye ihtiyacı var.
Acaba
Bir yardım isteyeceksin gibi bir şey oldu yani.
ne oldu bilmiyorum ama.
Yani şimdi parçayı böyle değerlendirirsen onlar söylerken bir aşka ihtiyacı var, bir şeylere ihtiyacı var.
Hesap numaraları.
Ben başkasına sorarsam başka bir şeye ihtiyacı var. Bir de parçayı benden dinleyin.
Sen mi okudun?
Okudum.
Yemin et abi.
Okudum. Emrah'tan da senden de iyi de okudum yani. Onu da söyleyeyim mi? Gerçekten de.
Sizi bozmamak için.
Fakat korkum en son Sertab Erener'in parçaya girmiştim böyle. Biliyorsunuz değil mi o parçayı? Evet. Şimdi bu parçanın içine girdim. Enteresan oldu.
Onu bildiğiniz için buna girmemiş yani.
Hoş oldu.
<laughs>
Hoş oldu yok. Buna girdim, bu parçanın içine girdim. Benim de ihtiyaçlarım farklı. Hep beraber bir izleyelim. Buyurun.
Çok merak ediyorum. Çareyse aşkıma seninle ölmek, korkmadan seninle ölmek isterim. Seninle yaşamak, seninle ölmek, hayatı seninle sevmek isterim.
Hayatı seninle sevmek isterim.
Bir şovmen ne ister bildin mi Alişan? Belki biraz reyting, maaşa acık zam. Aslında şu beyaz gerçekte gariban. Keşke bilse bunu değerli Aydın Doğan. Bir mevzu daha var, anlarsın Alişan. Hayırlı bir kısmet, nerede hani şan?
İhtiyacı var, ihtiyacı var,
Evet, işte onu anlatmaya çalış.
Uzatma Alişan.
ihtiyacı var, İhtiyacı var, ihtiyacı var, ruhumun sevgine ihtiyacı var, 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 ihtiyacı var,
Bak hala ya. Ama böyle bağıracaksan rica ediyorum. Bağırma, bağırma. Sana özelimi açtım bak hala bağırıyor. Alişan kendini tekrara düş. Çok ayıp. Yo tamam ben gidiyorum. Bak hala devam ediyor ya.
Teşekkür ederiz.
Zam alamadın mı zam?
Zam bekliyoruz.
Durum o kadar kötü mü yani?
Zaten ya zam alacağım ya kovulacağım yani son hareketimden sonra.
Zorluyor
Çok güzel olmuş.
Aydın Bey'e de buradan Arzuhan Yalçındağ'a, Mehmet Ali Yalçındağ'a sonsuz selam.
çünkü yani.
Aslında şu beyaz gerçekte gariban. Keşke bilse bunu değerli Aydın Doğan. Bir mevzu daha var, anlarsın Alişan. Hayırlı bir kısmet, nerede hani şan?
İhtiyacı var, ihtiyacı var,
Evet işte onu anlatmaya çalış.
Uzatma Alişan.
ihtiyacı var.
Bak hala ya.
İhtiyacı var, ihtiyacı var.
Ama böyle bağıracaksan rica ediyorum. Bağırma, bağırma.
Ruhumun sevgine ihtiyacı var.
Sana özelimi açtım bak hala bağırıyor.
İhtiyacı var, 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 ihtiyacı
Alişan kendini tekrara düş. Çok ayıp. Yok tamam ben gidiyorum. Bak hala devam ediyor ya. Teşekkür ederiz.
Zam alamadın mı zam?
Zam bekliyoruz.
Durum o kadar kötü mü yani?
Zaten ya zam alacağım ya kovulacağım yani son hareketimden sonra.
Zorluyor
Çok güzel olmuş.
Aydın Bey'e de buradan Arzuhan Yalçındağ'a, Mehmet
çünkü yani.